Baba hoş geldin. Gökhan, ben sana kaç kere dedim oğlum bu odaya girme diye. Ha baba, yeşil yaptım bak. Oğlum ya bu resmi evrak. Ayten, Ayten bak bir. Efendim bey. Ayten ben sana kaç kere dedim bu çocuğu bu odaya sokma diye. Bak resmi evrak mahvetmiş. Bey ben bulaşıkları yıkıyordum, habersiz girmiş. Gökhan niye girdin oğlum, kaç kere söylemedim mi sana bu odaya girilmeyecek diye. Ya anne ben yeşim yapıyordum. Gökhan beni delirtme, yapacaksan dışarıda yapacaksın resmini. Al şu kağıdı yerden. Ne yapayım bunu, atayım mı? Hayır atma, kalsın. Resmi evrak atılır mı hiç?
Kırık kanatlı bir kuşun umudu var belimde. Sesimde titreyen bir sokak çocuğu yalvarışı.
TikToker'larla dalga geçeceğim. Alo, ha, alo Deniz Vücut, ne haber lan? Ya şey diyeceğim kanka, ben bir tane keşfet taktiği buldum da bir haftada bir milyon. Ama kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam tamam kimseye söylemem ben. Arkadaşlar başarılı mı olmak istiyorsunuz? Başarılı olmanın üç sırrı. bir. Çok çalışmak. iki. Bildiğin her şeyi herkese söylememek. Üçü mü merak ediyorsun? İkiye odaklan. Alo. Yani keşfet taktiği buldum. Bir haftada on milyon izleniyorsun. Tamam hadi görüşürüz. Tuvalete giren çocuk annesine öyle bir şey dedi ki inanamayacaksınız.
Anne bitti.
Kemal Okku. Aa oğlum bir keşfet taktiği buldum, tamam mı? yetmiş beş milyon bir haftada. Telef ederim, dağıttırırım ha. Tamam tamam kimseye söylemem ben. Oğlum sen beni ne çekip duruyorsun lan? Sizden kurtuluş yok mu ya? Alo Osman. O bir tane taktik buldum keşfet. Ha yüz milyon haftalık. Eyvallah abi, tamam teşekkür ederim. Oğlum bir tane taktik buldum, bir haftada yüz elli milyon.
Ne? Bir haftada yüz elli milyon mu? Vay anasını, kapat kapat. Oğlum ne oluyor lan? Aşağı mahallede bir yalan söyledim. Yukarı mahalleye çıktım, kendi yalanıma inandım. Yoksa ben lollipop muyum lan? Ya baba içeride aslan da var mıdır?
<laughs> Vardır tabii, kocamandır hem de.
Kocaman mı? Kocaman mı kükrüyordur?
O gün ilk kez sirke girecektim. Çok heyecanlıydım. Heyecanımı anlatmaya kelimeler dahi yetmezdi. Ancak... Kolay gelsin, biz iki kişilik bilet alacaktık ama.
Evet abi, iki kişilik. Ee, biz aslanı duymaya geldim ben. Babam görecek, bana anlatacak, ben de duyacağım.
<laughs> Ne kadar acaba bilet? Efendim iki kişilik ücretimiz elli dolar. elli dolar mı?
Baba ne oldu? Hadi girelim.
Yok oğlum bir şey. Şey... Ne kadar sürüyor acaba? Yaklaşık bir saat falan sürüyor. Tek kişi yirmi beş mi? Evet, tek kişi yirmi beş dolar. Pardon, yerden buldum ama bu para sizden düştü galiba. O para... Çok teşekkür ederiz. Ne demek? İyi eğlenceler.
Savur alevini yansın gözlerine konan turnalar.
Herkes gider, yanında bir tek ailen kalır.
Haklısın babacığım.
Ailen seni nedensiz sever ama başkaları öyle mi? Onların seni sevebilmesi için illaki bir nedene ihtiyaçları vardır. Güçlüsün diye seni severler. Başarılısın diye seni severler. Ama aile öyle mi? Ailen seni karşılıksız sever Gökhan. Yani burada anlatmak istediğim... Oğlum git gerçek aileni bul ya. Bir gün kal dedik, iki haftadır buradasın lan.
Ya Fikret amca ben de gidecektim ama biliyorsun malum yasaklar girdi araya.
Ben hallettim onu. Bak bıyık, bunu takıyorsun tam yirmi bir yaşında gösteriyorsun. Tamam mı Gökhan? Al bakayım.
Peki Fiko, demek artık yolun sonuna geldik.
Bizi de anla be Gökhan. Suyu maması ihtiyaçları derken artık biz de bunun altından kalkamaz olduk oğlum. Hatta sen gidiyorsun diye yenisini aldık bak.
Abi? Aa, resmen evcil hayvan muamelesi görüyorum. Yazıklar olsun sana Fiko. Ben de zaten bu Anadolu yemeklerine kalmadım.
Ne varmış yemeklerinde, eskiden böyle demiyordun ama Gökhan.
Ne diyordum? Beğenmez miymiş prensesim senin elinden? Zehir olsa bile yerim canım annem. <laughs> Antifrize bak. Bana iftira atıyor.
Ev kira olsa da babam bana bakar.
Alo Gökhan. Oğlum sorma ya, malum deden altmış beş yaş üstü olduğu için dışarı çıkamıyor. Bize ekmek alır mısın?
Ya dedeciğim ben de çıkamıyorum ki. Ben de yirmi yaş altıyım ama dur bizim Hiko var. Ona o yardımcı olur. Alo Hikmet abi, ne haber lan? Ha şey diyeceğim abi ya, benim dedem ekmek alınacakmış da acaba yardımcı olur musun?
Ya Gökhan'cığım kusura bakma, Rusya'dan geçen bir tane ablan geldi. Koronaymış. Onunla temasta bulundum. Bu sebepten dolayı karantinadayım. Ama sanki onun karantina süresi bitmişti. Dur ondan yardım isteyelim. Alo hayatım. Yo duş istemiyorum. İki tane ekmek rica edecektim. Acaba alma şansın var mı? Razdrovye Hiko. Ama benim daha karantina sürem bitmedi. Ama benim bir tanıdığım var. Dur ben onu arayayım. Alo canım, sen istiyor duş, o zaman verecek elli kur. Oğlum bu trikoların sloganı değil miydi lan? Alo canım, ya bana ekmek alınacaktı. Acaba yardımcı olur musun? Ben senin için ölürüm, ölürüm. Ekmek de neymiş ama ben dışarı çıkamıyorum altmış beş yaş üstü olduğum için. Ama benim torun var, dur onu arayayım, o çıkar.
Baba!
Efendim Gökhan.
Bugün okulda öğretmenimiz herkese arabaların rengini sordu. Ben de kırmızı dedim.
E oğlum bizim arabamız kırmızı değil mavi ya.
Ha? Bizim arabamız mavi mi baba? Baba mavi nasıl bir renk?
Mavi güzel bir renk. Gökyüzü gibi mesela.
Gökyüzü mü? Baba gökyüzü nasıl bir şey?
Gökyüzü... Oğlum ben bunu sana nasıl anlatayım ya?
Kırık kanatlı bir kuşun umudu var belimde. Sesimde titreyen bir sokak çocuğu yalvarışı.
İnşallah bu yıl atanacaksın Gökhan. Atanınca sen ne yapalım biliyor musun? Ben de geleyim seninle sınıfa. En ön sıraya oturayım. Ve ilk yoklamayı benden al, olur mu oğlum? İlk atamalar doğuya oluyor baba. Şırnağa akarsa sen nasıl geleceksin? Orasını da Allah bilir Gökhan. Sen bir atan da bir çaresine bakılır elbet. Ayrılık vakti geldi. Öyle oldu abi. Benim sana güvenim sonsuz oğlum. Eğer ki babamız olsaydı onun da sana güveni sonsuz olurdu. Sakın unutma. Sen Şehit Mehmet Yılmaz'ın oğlusun. Ne olursa olsun bunun bilincinde olarak hareket et. Sakın bizi utandırma, tamam mı? Merak etme. Her zaman bunun gururuyla yaşayacağım. Sen anneme iyi bak, olur mu abi? Hadi hoşça kal. Bugün benim de ilk öğretmenlik günüm. Yani sizin kadar ben de heyecanlıyım. Adım Gökhan Yılmaz. Bir şehit oğluyum. Benim hakkımda bunu bilmeniz yeterli. En ön sıradan sizleri tanımaya başlayalım. Buyur bakalım oğlum.
Merhaba hocam, ben e, yedi yaşındayım.
Adın ne?
Adım e, Mehmet Yılmaz. Yılmaz.
Sen Şehit Mehmet Yılmaz'ın oğlusun. Sınıfa en ön sıraya oturayım. Ve ilk yoklamayı benden al, olur mu oğlum?
Hocam lütfen tüm öğrencilerden genel ihtiyaçlar için on lira ister misiniz? Peki müdür bey, hemen söylüyorum. Alo Gökhan, oğlum çocuklara söyle herkes yarın okula yirmi lira getirsin, tamam mı?
Peki sayın hocam. Anneanne ya sorma ya, hani bizim antifriz hoca var ya. Ha bugün okulda otuz Y T L istedi.
Tamam Gökhan. Alo bey, ha bugün okuldan kırk Y T L istemişler. kırk lira mı? Ben on lira istedim. Dur ben bir kontrol edeyim. Alo hocam, hocam Allah aşkına velinin biri aradı beni. Dedi ki kırk lira istiyorlar. Ben kırk lira mı istedim?
Baba.
Efendim Gökhan.
Oğlun artık şarkıcı oluyor. Baba şarkı çıkarıyorum.
Ne şarkı mı çıkar? Çıkar tabii oğlum. Zaten ağzı olan herkes şarkı çıkardı.
Baba biraz spoiler ister misin?
İsterim isterim, hadi söyle.
Aa, karşıma çıkma gücün yok aslan, bizi dinlerken arkana yaslan. Nasıl baba?
Gökhan oğlum çok güzel olmuş, duygulandırdın beni. Oğlum beni resmen köyüme götürdün lan.
Köyün mü? Neden baba?
Rahmetli anacığızım bize sofra hazırlardı köyde. Tepsinin üzerinde bin bir çeşit yemek. Aklıma onlar geldi.
Baba, peki tepsi yamuk muydu?
Gökhan. Oğlum sen nereden biliyorsun bunu?
Olamaz. Yoksa sen... Baba?
Karşıma çıkma gücün yok aslan. Dedesi de güldü tepsiye tostlar.
Çocuklara üst katı vererek ne kadar da iyi ettik değil mi Hatun? Onlar iyi olsun da biz tek gözlü odada da yaşarız be. Selamun aleyküm ustam, kolay gelsin. Bana iki tane ekmek sarar mısın? Hoş geldin abim. Verim de senin oğlan bugün lahmacun yaptırdı. Lahmacun yemeyecek misiniz siz? Öyle mi? Eyvallah ustam. O zaman ekmekler kalsın, kusura bakma. Hadi kolay gelsin. Bizim oğlan bizi unuttu herhalde bey. Unuttular herhalde bizi hatun. İyi o zaman. İki yumurta vardı. Ben onları kırayım da onları yerim bari. Yo sen otur. Yorma kendini. Bugün lahmacun yiyeceğiz, merak etme. Baba bugün eve bir tane adam geldi. Evin tapusunu gösterdi. Evi satmışsın. Baba sen ne yapıyorsun? Biz nerede yaşayacağız? Bu yaştan sonra gözünü para hırsı mı bürüdü? Sen bizi hiç düşünmüyor musun ya? Emin ol sizden daha çok düşünüyorduk. Gözüme para hırsı falan bürümedi. Evi parayla satmadım zaten. Para karşılığı sat... Ne karşılığı sattın o zaman? Bu dünyada paradan değerli ne var baba? İki tane lahmacuna sattım.
Garip geldin dünyaya, şan şöhrete aldanma.